Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda fiziksel ve kimyasal değişimleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, fiziksel değişimler ve kimyasal değişimler nelerdir? Fiziksel değişimde bir maddenin sadece dış yapısı değişir. Maddenin iç yapısı değişmez, kimliği değişmez. Yani madde kendi özelliğini koruyorsa, özelliği değişmiyorsa, başka bir maddeye dönüşmüyorsa biz buna fiziksel değişim diyoruz. Mesela kırılma olayları fiziksel değişim, yırtılma olayları fiziksel değişim, ufalanma, öğütme olayları fiziksel değişim, dilimleme, hal değişim olayları fiziksel değişim, hava olayları fiziksel değişimdir. Mesela bir madde eritiliyorsa, donduruluyorsa, buharlaşıyorsa bunlar hal değişim olaylarıdır ve fiziksel değişimdir. Hava olaylarının tamamı fiziksel değişimdir. Yağmurun yağması, dolu, kar, çiğ, sis, bütün bunlar fiziksel değişim örnekleridir. Mesela patatesin soyulması bir fiziksel değişim. Havucun rendelenmesi, havuç yine kendi özelliğini koruyor, yapısı değişmiyor. Bir fiziksel değişim örneği olur. Salatanın yapılması, suyun donması hal değişim olayıdır, fiziksel değişim. Çayın içinde şekerin çözünmesi, bak çözünme olayı var, fiziksel değişimdir. Mumun erimesi yine erime olayı bir hal değişim olayıdır ve fiziksel değişim. Ama mumun yanması kimyasal bir değişimdir. Karpuzun kesilmesi, gün doğumunda veya batımında gökyüzünün kızıla dönmesi ve gökkuşağı oluşumu fizikseldir. Yani ışığın kırılması fiziksel bir olaydır. Işığın kırılması. Bunlar fiziksel örneklerdir. Ekmeğin dilimlenmesi fiziksel. Kağıdın yırtılması fiziksel değişimlere örneklerdir. En çok karşınıza çıkabilecek örnekleri ben buraya aldım. Bunları mümkün mertebe ezberleyelim. Kimyasal değişimlere baktığımızda maddenin iç yapısı değişiyor, kimliği değişiyor. Yani madde kendi özelliğini kaybediyor, başka bir maddeye dönüşüyor. Yanma olayları. Mesela kağıdın yırtılması fiziksel değişim iken kağıdın yanması, odunun yanması, kömürün yanması kimyasal bir değişimdir. Küflenme olayları, ekmeğin küflenmesi, demirin paslanması, mayalanma, hamurun mayalanması, tamam mı? Veya sütten yoğurt yapmak yine mayalanmadır. Kimyasal bir değişimdir. Çürüme olayları, ekşime olayları, renk değişimi, tat değişimi, koku değişimi, tüm bunlar kimyasal değişim örnekleridir. Sütten yoğurt yapılması bir mayalanmadır ve kimyasal değişimdir. Yemeğin bozulması, tadı değişiyor, yapısı değişiyor. Çaya limon sıkılmasında yine yapı değişikliği vardır. Kimyasal değişim örneği. Patatesi kızarttığımızda patates kendi yapısını korumuyor, yapısı değişiyor. Besinlerin sindirilmesi, sindirim olayları, fotosentez olayları, solunum olayları, bunların hepsi birer kimyasal değişim örneğidir. Yaprakların solması, sararması birer kimyasal değişim örneğidir. Suyun elektrolizi, bakın suyun donması bir fiziksel değişim iken suyun elektrolizi ise, yani suyun elektrolizi ne demektir? H2O'nun hidrojen ve oksijene ayrılması olayı bir kimyasal değişim örneğidir. Bakın burada aura, kutup ışıkları var. Bakın burada ise gökkuşağı var. Işığın kırılması olayı var.
Işığın kırılması olayı fiziksel bir değişim. Fakat kutup ışıklarının oluşması kimyasal değişim sonucu oluştuğu için aura ışıkları, kutup ışıkları çıkarsa sakın fiziksel demeyin. Buraya bir yıldız atıyorum, kimyasal değişim örneğidir. Kumaş renginin solması, renk değişimi bir kimyasal değişim. Kumdan cam yapılması, camın kırılması, cama şekil vermek, tamam mı? Bunlar fiziksel değişimdir ama kumdan cam yapılması kimyasal bir değişimdir diyoruz ve devam ediyoruz. Bu soruyu bir çözelim. Silgisini sırasına sürterek elde ettiği silgi tozlarını tekrar birleştirerek daha yumuşak fakat aynı özellikte, bakın aynı özellikte dediği için kendi özelliğini koruyor değil mi? O zaman bu olay bir fiziksel değişimdir. Hemen bunu yazayım. Bir et parçasını bıçakla çok küçük parçalara ayırıp kıyma yapıyor. Bak küçük parçalara ayırıyor. Bölüyor. Kendi özelliğini koruyor. Baharat ekleyip kıymaları köfte şekline getiriyor. Bir karışım olayıdır. Karışım olayları fizikseldir. Yine buraya bir fiziksel yazalım. Yukarıda Enes ve Orkun'un yaptığı işlemler verilmiştir. Buna göre bu işlemler sırasında meydana gelen değişimler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Her ikisi de fiziksel olacak seçenek D seçeneği olacak cevabımız. Evet, bu soruyu da siz çözüyorsunuz. Cevabı yoruma yazıyorsunuz. Henüz abone değilseniz hemen abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Arkadaşlarınızı da abone ettiriyorsunuz. Tamam, onları da bilgilendiriyorsunuz. Bu videolardan onlar da faydalansın. Like atmayı unutmuyoruz. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.